Eylesin. Cenab-ı Hak hakkımızda hayırlara vesile eylesin inşallah. Cenab-ı Hak rızası için bir araya gelişimiz dolayısıyla hatalarımızdan, günahlarımızdan, kusurlarımızdan arınabilmeyi, azade olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Sabahımızın şöyle bereketlenmesi adına müsaadeniz olursa müdellel olsun değil mi hocam? Şöyle Kur'an-ı Kerim'imizi alalım inşallah. Yüce Rabbimizin kelamından şöyle birkaç ayet-i kerimeyi sizlerle paylaşmak istiyorum değerli kardeşler. Yüce Rabbimiz Mü'minun suremizin ilk 10 ayet-i kerimesinde, suremizin ismi zaten Mü'minun, yani inananlar, müminler suresi. Burada Yüce Rabbimiz sevdiği, razı olacağı, cennetiyle, cemaliyle müşerref kılacağı kullarını, kendisine layıkıyla inanan, kamil iman sahiplerini, güzel ahlak sahiplerini, ahlakı hamide sahiplerini Yüce Rabbimiz bize tarif buyuruyorlar. İnşallah günümüzün, sabahımızın bu vaktinde Rabbimizin bu ayet-i kerimelerini hep beraber şöyle bir hatırlayalım. Kendimizi bir çek edelim. İçerisinde yaşadığımız toplumumuzu, ümmeti Muhammed Aleyhisselam olarak durumumuz nedir, ne değildir? Şöyle bir gözden geçirmiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal mu'minun. Muhakkak ki müminler kurtuluşa ermiştirler, erdiler. Burada Rabbimiz tekitle vurgulayarak bir defa kad eflaha, yani müminlerin kurtuluşuna dair herhangi bir şüphe yoktur. İnananlar kurtulacak inşallah. Eninde sonunda günahımız da olsa, hatamız da olsa Rabbimize imanımız bizi dünyada da ahirette de içerisinde bulunduğumuz zor durumlardan çıkaracak inşallah. Peki nasıl müminler kurtuldu? Böyle hani inandık deyip de bu son dönemde işte deizm, nihilizm, ateizm, artık izimlere yetişemiyoruz. Sabah erken kalkan bir izim kuruyor değil mi? Bir düşünce sistemi kendince geliştiriyor. Hepsini topluyorsunuz, artı eşittir ne çıkıyor? Nefis ne diyorsa, şeytan ne diyorsa, dünya hesapları ne diyorsa onlara uygun sistemler üretiyorlar. Halbuki Rabbimiz inansak bile başıboş bırakılmadığımız için, inananların imtihana tabi tutulmadan, kendilerinden önceki insanların başına gelenler onların başına gelmeden cennete giremeyeceklerini bize haber veriyor. O zaman imanımızın en büyük cevherimiz, özümüz, hazinemiz, artık en kıymetlimiz ne dersek diyelim onun adına, nasıl bir iman olmalı? Onu koruma için, onu muhafaza için, onu sahili selamete çıkarmak için nasıl müminler olmalıyız? اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ.
Namazlarında huşulu olan müminler kurtuluşa erdiler. Şimdi demek ki, şimdi Allah razı olsun sizlerden, böyle bir sabahın seher vaktinde, namaz vaktinde camilerimize teşrif ettiniz. Namaz kıldınız. Rabbimiz kabul eylesin namazlarımızı.
Amin.
Namazımızın farzı, vacibi, sünneti, müstehabı, hatta edepleri ne kadar önemli kardeşlerim. Farzı terk edersek namazda namazımız olmaz. Vacibi terk edersek kusurlu bir namaz olur. Namazın sünnetlerinden birini terk edersek Efendimiz Aleyhisselam'a muhalefet etmiş oluruz. Mekruh bir iş yapmış oluruz. Bunlar kadar bir önemli mevzu daha var. O da namazda huşu sahibi olabilmek. Hani namaz kılmamayı, namazları terk etmeyi, camiyi, cemaati efendim hafife almayı bir kenara bırakalım. Zaten namazlarımızı kılmak durumundayız da o namazımızdaki huşumuz, yani huşu aslında şu tüylerin ürpermesi var ya dostlar, bunu aslında ifade eder. Huşu kelimesi. Yani kimin huzurunda durduğumuzu bilerek sonsuz güç ve kudret sahibi Mevlamızın huzurunda onun sevgisi, onun azameti, kibriyası, efendim her şeyi kuşatan ilmi karşısında acizliğimizi hissedebilmek. Hazreti Ali Efendimiz biliyorsunuz namaza duracağı zaman şöyle beti benzi sararır, solar, kendisini bir telaş alıp bazen sorarlarmış yani sen kimsin filan diye pek kendini hatırlamazmış. Namaz vakti yaklaştığında demişler ki ey imam ya ne güzel işte namaz vakti geliyor, namaz kılacağız, niye böylesin? Diyor ki ya siz işi hafife almayın böyle, namaz. Kimin huzurunda duracağınızı biliyor musunuz siz? Alemlerin Rabbi, Rahman olan, Rahim olan, din gününün sahibi. Biz söylesek de söylemesek de her şeyimizden haberdar olan Rabbimizin huzuruna duracağız. O zaman biraz işin ciddiyeti, biraz işin efendim önemi, bunları fark etmemiz lazım. Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz bir gün Mescid-i Nebevi'ye geldi. Baktı ki birisi orada namaz kılıyor. Namazda böyle saçıyla, başıyla, üstüyle falan uğraşıyor. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki bu kardeşinizde huşu olsaydı böyle namaz dışı işlerle uğraşmazdı. Şimdi biz bunu kızmazsanız bir şey söyleyelim hocam. Biz maalesef bir mevzumuzla uğraşıyoruz. Namazda şu cep telefonlarımızı kapatalım <laughs> mevzumuzda. Bir türlü aşamadık bunu. Bunu hacımız da, hocamız da, küçüğümüz de, büyüğümüz de, biz de huşu duygusu, hassasiyeti olsa namaza geliyoruz. Bunu ihmal eder miyiz kardeşlerim? Etmememiz gerekiyor. Hatta uyarıyoruz, günde 5 defa uyarıyoruz. Dostlar ne olur şu cep telefonlarını kapatalım ama yine Konyalı'na namaz kılıyoruz. Sivas'ın yollarına işte çıkalım kaleye, değil mi? Bir akşamüstü sen Sivas'ı seyret, ben de seni böyle şarkıyla, türküyle namaz kılıyoruz. Bu olmaz kardeşler.
Cami demek bizim için yani huzura varıyoruz. Her şeyimizle orada olacağız. Ruh, beden, efendim zihin, heyecan, aşkımız, hevesimiz ne varsa burada olacak. Bu ameller Rabbimizin katına layık ameller olarak çıkacaksa namazımız ve huşulu bir namazımız. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar boş sözlerden yüz çevirirler. Boş söz nedir dostlar? Şimdi gençlerimiz aslında sorsak burada bize tarif etsinler. Boş söz nedir? Şöyle hakikaten hayatımızı bir düşünelim, bir tasarlayalım zihnimizde. Hani dünyaya mı yarar, ahirete mi yarar? Efendim şimdi Nasrettin hocamıza ne demişler? Hocam demişler bir tepsi baklava gidiyordu. Demiş ki bana ne demiş. Hocam sizin eve doğru gidiyordu demişler. O zaman sana ne demiş? Değil mi? Şimdi düşünmek lazım. Bu cümleler dünyamıza mı yarar, ahiretimize mi yarar? İşte ben falancayı gördüm. Hele bir 5N 1K diye bir şey var biliyorsunuz. Neydi onlar? Sayabilecek gençlerden var mı?
Ne?
Şimdi bir defa o K'yı ben söyleyeyim. K kim demek? O 5 tane ne? Evet beraber sayalım.
Ne, neyi, niçin, niye, neden?
Neden, nerede? Bir de nerede var değil mi?
Nerede?
Şimdi bütün bu soruları tamam soracağız. Hayatımızı sorguluyoruz tamam da. Şimdi kim kiminle? Nerede ne yaptı? Niçin yaptı? Ya bana dünyada sormazlar, ahirette sormazlar. Ama maalesef o heyecan, hani Kur'an-ı Kerim'e, hadis-i şeriflere, hayat işleyişimize yönelik heyecanımız bizim falanca şununla mı, o onunla mı, ayrıldı mı, boşandı mı, işte bilmem şu mu, ya bu dünyada ilgilendirmez, ahiretimizi ilgilendirmez. Olgun mümin böyle boş sözlerden yüz çevirir. Öyle insanlar yaşamış ki kardeşlerim, dünya kelamı konuşmayayım, boşuna konuşmayayım diye her konuştuğunu kağıda yazarmış. Ve gün sonunda da o yazdıklarını kontrol edermiş. Acaba ne kadarı gerekliydi, ne kadarı gereksizdi. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar zekatlarını hakkıyla verirler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar namuslarını muhafaza ederler. İlla عَلَى اَزْوَاجِهِمْ اَوْ مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ فَاِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ. Onlar eşleriyle, elleri altında bulunanlarla, yani nikahla, meşru birliktelikle beraber oldukları dışında efendim kimseye bakmaz. Kimsenin namusuna, kimsenin efendim ırzına tasallut etmez. Efendim kadın erkek, ya hocam biz gerici miyiz? Bu gericilikle ilericilikle alakalı bir mevzu değil. İnsanın nefsini, namusunu muhafaza etmesi olgun mümin kamil olmasından kaynaklanır. Ve onlar kınanmazlar. Şimdi eşiyle beraber bir yere gidiyor. Şimdi eskiden bir yaşadığım bir şey anlatayım da biraz da gülerim en azından. Şimdi eskiden böyle hanımefendiler beyefendilerin arkasında yürürlerdi. Gençler hiç biliyor musunuz siz bunu?
Böyle eşlerinin koluna falan girmezlerdi eskiden. Hanımefendiler arkadan gelir, beyefendiler önden giderdi. Ben de böyle sizin gibi hacı amcalarımızı tanımaya çalışıyorum şimdi. Yenge hanım arkadan geliyor. Amca da bayağı ilerlemiş. Dedim ki amca buyur evladım dedi. Yenge hanım nerede dedim. Şöyle bir şaşırdım. Nerede hanım dedi. O bayağı ara mesafe uzamış. Dedim ya yenge hanımı şöyle yanına alsana arkadaş. Bak arkadan alır kaçırırlarsa ne yapacaksın yenge hanım? Kaçırmazlar mı? Her şeyi yaparlar. Arkadaşlar, dostlar. Şimdi bunu evet o dönemin ahlak kuralları, ilkeleri, şunu bunu öyleymiş. Ama eşiyle bir kardeşimiz bir yere gidiyor. Bak bunu da kınamayalım. Efendim işte biz babamızın yanında çocuğumuzu kucağımıza alıp sevmeyeceğiz. Ya niye Allah Resulü Aleyhisselam mescidin içerisinde torunlarını kucağına almış, kucağındayken hutbe okumuş Efendimiz Aleyhisselam. Saygıyı, sevgiyi, hürmeti başka şeylerle karıştırmayalım. Kınanacak mevzuları kınayalım. Kınanmaması gereken sevginin, şefkatin, baba çocuk münasebetinin, anne çocuk bağının kopmasına da bu yönüne müsaade etmeyelim. Evet, başka وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar emanetlere ve verdikleri söze riayet ederler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. İşte aslında bütün bu 10 ayet-i kerimenin vurgulanmak istenen veya bizim vurgulamak istediğimiz husus aslında burası. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar namazlarını muhafaza ederler dostlar. Şimdi bazen duyuyoruz, hocam diyor ya 5 vakit namaz kılıyoruz, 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 bitmiyor. Efendim nafileler var, vacipler var, sünnetler var. Bir de şimdi kış dönemi biraz vakitler de yakın ya hocam birbirine. Efendim hocam öğleni kılıyoruz, ikindiye koşturuyoruz. İkindiye kılıyoruz, akşam, akşam yatsı, yatsıyla sabah arası biraz var. Sabahtan sonra şöyle böyle diyene kadar bakıyoruz, öğlen oluyor. Dostlar bu aslında şikayetten öte bizim memnuniyetimizi ve arzumuzu öyle ne diyelim kabartması gereken bir durum. Rabbimiz bizi o kadar önemsiyor ki kendisine olan imanımızı o kadar ciddiye alıyor, ona o kadar değer veriyor ki bizi sürekli huzurunda görmek istiyor. Günde 5 defa namaz kılan bir kardeşimizi düşünelim. Rabbimizi unutması mümkün mü kardeşim? Ezanlar okunuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Efendim abdest alıyor, namaz kılıyor, camiye geliyor. Ya şu işimi halledeyim, namaza yetişeyim. Hemen öğleni kıldım ikindi, ikindiyi kıldım akşam. Yani kulluğumuz sürekli böyle bir canlı, sürekli o heyecan devam etsin. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Şöyle düşünürmüş büyüklerimiz. Hani diyelim sabah uyuyakaldık.
Namaz kaçırdık. Ya acaba hangi hatamız Rabbimizin huzuruna kabul edilmemize engel oldu? Şimdi biz de böyle düşünürsek kardeşlerim, namaz bizim için büyüklerin ifadesiyle namaz yarı yolda komaz demişler değil mi? Dünyada da ahirette de inşallah yüz akımız olur. Ulaike humul varisun ellezine yerisûnel firdevs hum fîhâ halidun. İşte onlar varislerdir. Nereye varistir onlar? Firdevs cennetlerine varistirler. Oraya namzet insanlardır. Şu sayılan özellikleri taşıyanlar Firdevs cennetlerine, ki cennetin en üst efendim cennetin en üstü burası. Hum fîhâ halidun ve orada ebedi olarak kalacaklar. Rabbimiz bize kardeşlerim gerçek manada iman edenlerden olmayı nasip eylesin. Namazlarında huşulu olanlardan olmayı nasip eylesin. Boş sözlerden yüz çevirenlerden olmayı nasip eylesin. Zekat vermek yükümlülüğümüz varsa bunu bir hakkın yapabilmeyi Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Namusumuza, gözümüze, kulağımıza, elimize layık olduğu şekilde sahip çıkabilmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Emanetlere ve ahitlerine sadakat gösterenlerden olmayı Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Namazlarını muhafaza edenlerden olmayı Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Şu ayet-i kerimeyle bitirelim. Estağfirullah. İnne salate tenha anil fahşai vel munker. Muhakkak ki kesinlikle namaz insanı fuhşiyattan ve münkerattan, Cenab-ı Hakk'ın da hoşuna gitmeyen, kullarının da hoşuna gitmeyen şeylerden alıkoyar. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ı zikretmek, Cenab-ı Hakk'ı anmak, onunla beraber yaşamak, emirlerine yasaklarına riayet ederek yaşamaksa en büyük iştir. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Allahu Teala yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır, bilmektedir. Rabbimiz günümüzü bereketli eylesin, birlikteliğimizi, günahlarımızın, hatalarımızın affına vesile eylesin. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun. Daha nice defalar böyle güzel zamanlarda, güzel mekanlarda buluşabilmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.